Minişler otelde ikinci yarı iyi seyirler. Ben de uyumaya gidiyorum. Vallahi kuziler hiç kusuruma bakmayın. Artık uyan, akşam yemeğinde görüşürüz kuziler. Görüşürüz. Ay, bismillah. Dur kız, ben de içecek alayım. Aynen ama ya. Öyle şey olur mu? Hmm. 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 İçeriden uyuma sesleri geliyor. Gelin bir bakalım. Aynen ama. Tamam. Ama çocuklar inmiş. Karamelle sahneyi falan uyumuş mu? Yok yok, sadece benimkiler. Uykulara gelmiş çocukların suda. Benimkiler sörf yapıyor galiba. O yüzden yorulmadılar. Bilmiyoruz valla. Yani kalmayınca küsmüş de mi olabilirler diye düşünüyorum ama küsmezler ya. Yok yok, onlar öyle şey çocuklar değil. Her neyse devam edelim ya. Öyle şeyler oldu ki valla efsane. Aynen ya. Aynen. Kardeş gücü. Oley. <laughs> Vay. Her neyse gelecek kişiler bu kadar herhalde. Ben yemeği kalayım. <laughs> Kalkıyoruz. Anons yapıyorum. Tekrardan kalkıyoruz. Bütün ge- gezecek müşterilerimizin dikkatine kalkıyoruz. Burası mı? Burası mı efendim? Evet evet burası Taksi Bey. Hemen inmem lazım. Buyurun rüşvetiniz. Ay rüşvet diyorum. Buyurun paranız. Çok teşekkürler. Hemen kaçırmadan gitmeliyim. Güle güle. Teşekkürler. Ne rüşvet be? Kadın deliymiş. Hayır, kaçırmışım. Of. Bir sonraki sefere görüşürüz.
Ya bir buçuk saat falan sürerdi bu zaten o.
Karşıyaka.
Yapacaklar, kalkacaklar.
Ay Karşıyaka diyorum ya, İtalya. Of.
Ya aman gidip de buradan dükkana gidecekler, saracaklar mı?
Bir sonraki sefer kardeşlerim.
Ne saracaklarsa
Aa! Olmuş böyle.
araba alıp oradan yola çıkacaklar.
Durun, hey you!
Yapacaklar, gene dükkana gelecekler.
Allah Allah. Arkadaşlar Leo su içiyor. Leo? Merhaba da oğlum. Arkadaşlar Leo su içiyor bu arada. Her neyse arkadaşlar oyunumuza devam edelim. Hayır, beni bırakıp gidemezsiniz. Hayır. Buraya bakın.
Bir sonraki sefere görüşürüz. Arkadaşlar, arkadaşlar kanalımıza her şey bu, bu kısmı kremaya bırakıyorum. Güle güle. Mutsuz son oldu bu. Ama merak etmeyin, mutlu sonumuz olacak. İkinci da arkadaşlar, ikinci bölüm, üçüncü bölüm minişlerim devamları geliyor. Kaçırmayın ve kanalımızı takipte kalın. Sizleri seviyoruz. Kremaya bağlanalım. Aynen öyle ya. Aynen öyle ya. Bu arada krema sana bağlanmak için gelmişler de. Buğlem gelmiş. Ha? Aa, evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinizi, sizleri ne kadar çok sevdiğimizi bilin ve değerinizi bilin arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar zil tuşuna basın derken yani bildirimleri bas, bildirimleri açın derken yani zil tuşuna basıp tüm izleyip yani her şeyden haberdar olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Güle güle.